Koronavirüse yakalanan Mahsun Kırmızıgül ve kızı Lavin'den sevindiren haber geldi. Amerika yolculuğu öncesi testleri pozitif çıkan Mahsun Kırmızıgül ve kızı Lavin koronavirüsü atlattı. Kırmızıgül aşının önemini vurgulayan bir paylaşım yaparak güzel haberi verdi. Mahsun Kırmızıgül kızıyla bir fotoğrafını paylaştı ve şunları yazdı. Aşılanmak çok önemli. 2 doz BioNTech aşısı olmuştum ve maalesef ben ve 5 yaşındaki kızım da korona olduk. O aşılar olmasaydı inanın hastalığı çok ağır geçirebilirdim. Ama o 2 doz aşı sayesinde hiç hasta olmamış gibi koronayı ayakta atlattım. Kızı Lavin'imin de hiçbir şeyi yok. Onun korona geçirdiğini anlamadık bile. İkimizin de test sonuçları negatif çıktı. Arayan soran tüm dostlara kendim ve ailem adına teşekkür ederim. Tüm dostlara selam olsun. Allah hepinizi korusun. Aşıları 8 ay önce Amerika'da ücretsiz olmuştum açıklamasını yaptı.